Başlıyoruz. Üçüncü konumuz kareköklü sayılar. Şimdi öncelikle güzel bir konu anlatım yapalım. Bütün her şeye güzelce bir değinelim. Bütün kısa yolları gösterelim. Sonra soru çözümüne geçeceğiz. Karekök nedir? Şimdi biz üslü sayılarda bir sayının karesini alırken nasıl yapıyoruz? dördün karesi mesela eşittir dört çarpı dört diyoruz. Bu da kaça eşit oluyor? Mesela on altıya eşit oluyor. Karekök dediğimiz şey de bunun aslında tam tersi. Şuradan şuraya dönmek. Yani karesini aldığım ifadenin mesela bunu kök için alırsam kök on altı dersem neye eşit bu? Şu ifadenin kendisine eşit. Yani karesi alınmayan dörde eşit. Bir sayının karesini alıp on altıya ulaşıyorum. Daha sonra karekökünü alıp yine kendisine ulaşıyorum. Kök dokuz. Neye eşit? üçün karesi dokuz ise kök dokuz da üçe eşittir. Yani ne yapıyorum? Tam tersine gidiyorum. İçerideki ifade hangi sayının karesi? Bunu buluyorsun. Sonra dışarı çıkartmış oluyorsunuz. Aynı zamanda da bunun dışarı çıkması için bu ifade içeride mesela şöyle yazılır. üç çarpı üç diye yazılır. Bunların bir tanesi iki tane varsa aynı ifadeden, aynı çarpandan iki tane varsa bir tanesi dışarı çıkar. Bu yine aynı zamanda üçün karesi diye yazılır. Şurada da görünmeyen bir iki vardır. Karekök demesinin sebebi buradaki ikiden kaynaklanıyor. Şunlar birbirini götürmüş oldu aslında. Cevabımız da yine üç gelmiş oldu. Örnek verelim. Buradaki alıştırmada şöyle. Bizim tam kare ifadelerin çoğunu bilmemiz lazım. Ezbere bilirsek daha iyi olur. Zamanla öğreneceğiz ama bir değinmiş olalım. Mesela kök bir bire, kök dört ikiye, kök dokuz üçe, işte kök on altı dörde, kök yirmi beş beşe, kök otuz altı altıya, kök kırk dokuz yediye, kök altmış dört sekize, kök seksen bir dokuza, kök yüz kaça eşit ona. Devam edelim. Kök yüz yirmi bir on bire, kök yüz kırk dört on ikiye, kök yüz altmış dokuz on üçe, kök yüz doksan altı on dörde, kök iki yüz yirmi beş on beşe, kök iki yüz elli altı on altıya, kök iki yüz seksen dokuz on yediye, kök üç yüz yirmi dört on sekize, kök üç yüz altmış bir on dokuza ve kök dört yüzde yirmiye eşit. Bunları kafamızın bir yerine yazarsak bizim için çok iyi olur. Zamanla oturacaktır ama lazım oluyor. Az çok bir fikir sahibi olmamız gerekecek. Devam edelim. Tam kare olmayan sayıların karekökü nasıl bulunur? Şimdi bunlar tam kare olanlar, direkt dışarı çıkanlardan tamamen çıkmayabilir. Bir kısmı dışarı çıkabilir sayıları. Nasıl yani? Mesela kök yirmi yedi.
Kaça eşittir nasıl bulacağız? Yine tabii ki şuradaki asal çarpanlara ayırma metodunu kullanıyorum. yirmi yedi üçe böldüm dokuz, üçe böldüm üç, üçe böldüm bir. Burada ne dedik? İkililer dışarı çıkıyor. Demek ki şu ikisini aldım. Buradan biri dışarı çıkacak. Bu dışarı üç diye çıktı. Ama bu çıkmıyor. Bir tane olduğu için bu ne olacak? Kök üç diye kalacak. Şu ikisinin çarpımında üç çarpı kök üçtür. Demek ki kök yirmi yedi neye eşitmiş? üç kök üçe eşit. Devam edelim. Bir örnek yapalım hemen. Kök kırk beş diyelim. İki tane yapalım hatta. Diğer taraftan da kök yetmiş iki bulalım. kırk beşi çarpanlarına ayırdım. üç, on beş, üç, beş, beş, bir. Bakın şu şey var. Bunun eşi var. Eşi olanlar kendi dışarı çıkıyor üç diye. Eşi olmayanlar da kök içinde kalıyor. Kök beş. Çarptığım zaman üç kök beş oldu. Şunu ayıralım. yetmiş iki. iki dedim otuz altı, iki dedim on sekiz, iki dedim dokuz, üç dedim üç, üç dedim bir. Bakın şunun kökü için çifti var. Bunları aldım. üçün çifti var. Bunları aldım. Bunun çifti yok. Kök iki olarak kaldı. Şu iki olarak, bu da üç olarak geldi. Çarptım. Şunlar kök içinde olmayanları kendi arasında çarpıyorum. altı kök içinde olan da zaten öyle kalıyor. altı kök iki olmuş oluyor. Evet geçtik. Alan karekök ilişkisi bu önemli. Soruların yüzde ellisinde olmasa da yüzde otuz, yüzde kırkında bir kare verir ve onun alanını ister. Kare alanı. Şimdi kare alanı dediğimiz şey bir kenarı A ise alan bu ifadenin karesidir. A kare. Şimdi biz az önce ne dedik? Üst sayılarda dördün karesi eşittir on altı ise dedik ki kök on altı da dörde eşit. Bu ifadede de alan A kare ise kök alan, alanın kökü de neye eşittir? A'ya eşittir. Yani bir kenarı verir bize. Kenarın birini verir. Yani bu sorularda eğer bir kenar uzunluğunu, karenin alanını verip bir kenar uzunluğunu istiyorsa biz ne yapıyoruz? Kök içine alıyoruz. Mesela işte alanın işte ne desin? Kök altmış dört, alan altmış dört olan altmış dört metrekare olan bir karenin kenarını sorsa ne yapacağım direkt? Kök altmış dört. Çünkü karesi altmış dört olan sayının kendisini istiyorum. Bu da karekök demek. Bu da eşittir sekiz demek. Demek ki kenarın uzunluğu da neymiş? sekize eşit imiş. Bu şekilde. Kenarını vermişse alanı öyle mesela şöyle yapmış olabilirdi bize.
Ee, az önce yaptığımız gibi tabii şey bulacağız daha. Daha dört işleme geçeceğiz birazdan ama mesela işte dört dese kenarı dört. Bir kenarı dört dese tabii karekök olmuyor, üslü sayı oluyor. Kenarı dört dese alanını sorsa ne yapıyoruz? dördün karesi. Ama kenarı kök üç olsa alanını sorsa ne yapacağız? Burada da kök üçün karesini alacağız. Kök üçün karesi nedir? E tabii ki üçtür. Bu da üçe eşit olmuş olacak. Birazdan yine değinmiş olacağız. Yine mesela ne olsun işte. E, illa tam kare olmak zorunda da değil. Tamam, şöyle diyelim. Kök yüz sekiz. Alan kök yüz sekiz kenarı soruyor. Ne yapacağım? Bunu pardon alan yüz sekiz. Alanımız yüz sekiz ise bize bir kenarını sorarsa ne yapacağız? Bunun karekökünü alacağız. Kök yüz sekizi bulacağız. yüz sekiz dedim. iki, elli dört, iki, yirmi yedi, üç, dokuz, üç, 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 bir. Şu iki diye çıktı. Şurası üç diye çıktı. Bu da zaten kök üç diye çıktı. Ne yaptım? Şu ikisini çarptım. altı, bu da aynı şekilde gelir. altı kök üç demek ki bir kenarının uzunluğu da altı kök üç olarak bulunuyor imiş. Tekrar bir tane daha yapalım. Alanı bu sefer desin ki iki yüz elli. Alanı iki yüz elli olan bir karenin karenin kenarı. Hemen iki yüz elliyi çarpanlarına ayırdım. iki, yüz yirmi beş, beş, yirmi beş, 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 bir. Burada ne yapıyorum? Bakın şurası beş diye geldi. Şunun aynısı yok, kök iki diye geldi. Bunun aynısı yok, kök beş diye geldi. Aynı cinsinden olanları birbiriyle çarpacağım. Dışarı çıkmıyorlar. Bu da çıkmayacak, bu da çıkmayacak. Kök içinde çarpacağım birbiriyle. O zaman beşi yazdım. beş kök beş çarpı iki. beş çarpı kaça eşittir? ona. O zaman beş kök on. Demek ki kök iki yüz elli de kök iki yüz elli de neye eşitmiş? beş kök ona. Bunu unutmuyoruz. Bakın köklü ifadeyle çarparken eğer dışarı çıkmıyorsa, birbirinin eşiti değilse, şimdi birbirine eşit olsa dışarı çıkar. Kök iki çarpı kök iki olsa ne yapar? dört işlemde göreceğiz birazdan yine. Şurada ikinin karesi olmuş olacak. Buradan şunlardan biri gideceği için iki eşit olmuş olacak. Eşiyle çarparsam kök dışarı çıkar. Eşiyle çarpmazsam ne olur? İkisi de içeride kalır çarpım durumunda. Onları orada yazabiliriz. Şimdi karekök sayılarda dört işlem. Önce toplama çıkarma diyelim. Toplama çıkarma. Toplama çıkarmayı yapabilmek için, şunu yapabilmeniz için köklü sayının köklü kısmının aynı olması lazım.
Köklü kısım aynı olmalı. Yoksa ben bu işlemleri yapamıyorum. Herhangi bir şekilde toplama çıkarma yapamam. Mesela kök üç artı kök üç dersem bakın bir kök üç bir kök üç iki kök üç yapar. Ama kök üç artı kök iki dersem bunu birleştiremiyorum. Bu yine aynı şekilde kök üç artı kök iki olarak yazılır. Daha yani bunun işlemini yapamam. Daha basit şekilde yazamıyorum. Benim amacım hep nedir? Daha basit şekilde yazmaktır. Ama bunu ben daha başka şekilde yazamıyorum. Bu bu şekilde kalıyor. O, o yüzden ben ne yapamıyorum? Kökler farklıysa bu işlemleri yapamıyorum. Mesela bir çıkarma işlemi yapsak beş kök iki eksi üç kök iki eşittir. Ne olmuş olur bu ifadede? Kök iki parantezinde beş eksi üçten ifademiz iki kök iki oldu. iki tane kök iki. Bunlar her zaman bu şekilde vermezler. Mesela size beş kök iki, beş kök iki şeklinde verip istemez. Ama şöyle isteyebilir. Bunun açık halini verir size. Mesela kök elli şeklinde verir bunu. Şu ifadeyi de kök on sekiz şeklinde verir. Buradan farkını ister. Bu ortalama bir sorudur. Bunu ne yapacaksınız? elliyi tuttuğunuz şurada asal çarpanına ayırdığınız iki, yirmi beş, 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 bir. Bakın buradan beş dışarı çıktı. beş kök iki geldi. Kök on sekizi yapalım. on sekiz, iki, dokuz, üç, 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 bir. Buradan da üç dışarı çıktı. iki orada kaldı. üç kök iki. Farkını aldım. beş kök iki eksi üç kök iki eşittir. Ne olmuş oldu? iki kök iki. Peki çarpma bölmeyi nasıl yapacağız? Şuraya ufak bir çarpma bölme anlatalım. Sonra alıştırma yapalım. Çarpma bölme. Çarpma bölme istediğimiz şekilde yapabiliyoruz. Bizi kısıtlayan herhangi bir şey yok. Eğer sayılar aynı kökleri birbiriyle çarparsam dışarı çıkıyorlar. Mesela üç kök iki çarpı iki kök iki. Burada mesela dışarıdakilerini kendi arasında çarptım. üç çarpı iki. Kökleri de kendi arasında çarptım. Kök içinde ikinin karesi ama aynı oldukları için ne oldu bakın? iki tane iki var. Biri dışarı çıkar. O zaman burası ikiye eşit olmuş olur. üç çarpı iki çarpı ikiden sonucumuz on iki olur. Demek ki benim bir kısıtım yok. Farklı olsa ne yapacağız? üç kök üç çarpı iki kök iki eşittir. iki ile üçü çarptım yine. üç çarpı iki dedim. Dışarıda bu. Kök içinde de yine üç ile ikiyi çarptım. üç çarpı iki. Ne olmuş oldu? altı burada. altı da içeride. altı kök altı. Eğer dışarı çıkmıyorsa, kendisiyle çarpmıyorsam, farklı olarak kökleri birbirine çarpıyorsam çarpımı içeride kalır. Dışarı çıkmaz. Dışarı çıkmasının koşulu ne? Kendisinin eşini bulması. Eşini bulursa dışarı çıkar. Bulmazsa içeride kalır. Bölme işleminde bunu tam tersi şekilde yapabiliriz. Mesela altı kök iki İşte bölü ne olsun? üç eşittir. Burada da yapacağımız şey ne? Şu ifade. Şunu şuna böleceğim sadece. Şunun zaten eşi yok burada. altı bölü üç iki. Kök iki de yine oraya gelmiş oldu. iki kök iki olarak yazmış oldum. Evet, birkaç tane alıştırma yapabiliriz. Yapılabilir burada alıştırma. Şimdi kök seksen diyelim. Kök seksen eksi kök yirmi. Kök yirmi. Şimdi bunlar bu şekilde ben çıkarma işlemi yapamıyorum. Ama bana böyle sorduğuna göre ben bunları daha basit yazdığımda birbirine benzeyecek demektir. Böyle bir çıkarım yapabilirim. Kök sekseni bulmak için şöyle bir ayırdım. iki, kırk, iki, yirmi, iki, on, iki, beş, beş. Şu iki, iki olarak çıktı. Şunlar da iki olarak çıktı. Bu aynısı geldi. Kök beş. O zaman ne oldu? dört kök beş. yirmi yapalım. iki, on, iki, beş, beş, bir. Şu iki olarak geldi. Bu yine kök beş olarak çıktı. iki kök beş. Demek ki bu ifade dört kök beşe eksi şu da iki kök beşe eşitmiş. Sonucunda neymiş? iki kök beş yapar. Bize değerleri bu şekilde verdiği zaman demek ki ne yapacağız? Bunları çevirmemiz gerekiyor. Ama çarpma bölmede herhangi bir çevirme yapmamıza gerek yok. Ama çok farklıysa sayılar yine daha kolay çarpma yapabilmek için bu işlere girebilirsiniz. Mesela işte kök seksen çarpı kök yirmi deseydi bunu iki şekilde yapabilirdiniz. Çarpma işleminde yapabileceğiniz şey şu. Bunu direkt tak diye ikisini çarpıp kök bin altı yüz şeklinde yazabilirsiniz. Daha sonra şu ifadeyi basitleştirmeye çalışabilirsiniz. Çünkü bu kırkın karesidir. Eşittir kök kırkın karesi, bu da kırka eşittir. Ya da yukarıda yaptığımız gibi bunu dört kök beşe, bunu da iki kök beşe ayırıp daha sonra şu ikisini çarptım sekiz. Şu ikisini çarptım kök beş çarpı kök beşten beş geldi. Eşittir kırk şeklinde de yazabilirsiniz. Şurası işlem kabiliyetimiz problem değilse seksen ile yirmiyi hızlı çarpıp sonra bin altı yüzün kırkın karesinin olduğunu tak diye çıkarabiliyorsak kafadan, bu birazcık daha hızlı. Daha hızlı olduğunu söyleyebiliriz. Ama şu ifadede birazcık daha garanti olduğunu söyleyebiliriz. Çarpma işlemi bizim için biraz daha kolaylık sağlıyor. Evet, önemli, bayağı önemli yerlerden birine geldik. Çok sorularda çok fazla çıkıyor burası da. En yakın tam sayı yaklaşık değer bulma. Şimdi her zaman için ne dedik? Tam kare sayılar elimize geçmiyor. Mesela bana dediler ki kök on yedi nasıl bir sayı? Kök on yedi tam sayı olarak hangi sayılar arasında?
Hangi sayılar arasında? Şimdi hangi tam sayılar arasında diyelim. Tam sayılar arasında. Şimdi buna yakın olan tam sayıları bulmam lazım. Hangi sayılar kökten çıkıyordu? Tam olarak, tam kare olarak çıkıyordu. Buna yakın olanlar bakın kök on altı dörde eşittir. Diğer taraftan bir büyüğü kök yirmi beş de beşe eşittir. Şimdi bu da kök on yedi olduğuna göre kök on altıdan daha büyük ve kök yirmi beşten daha küçük bir sayı olduğu için kök on yedi diyorum ki dört ve beş arasında. Arasında. Bu şekilde söyleyebiliriz. Yaklaşık bir değerde aslında şöyle bulabilirsiniz. En yaklaşık değeri nasıl bulursunuz? Şimdi şuradaki farka bakın. yirmi beş eksi on altı kaça eşit? dokuza. on altıdan hemen bir fazla olduğu için bir bölü dokuz ekleyebilirsiniz aslında. dört artı bir bölü dokuz. Yani dört virgül bir şeklinde bir sayıya çok yakın diyebiliriz. Kök on yedi bu ifadeye çok yakın bir sayıdır diye de düşünebiliriz. Bu şekilde bulabiliyoruz. Bir de e, en yakın tam sayı tamam. En yakın hangisi bulun? Hangisinin daha yakın? Tabii ki dörde daha yakın. Bu ifadenin dörde daha yakın olduğunu ne yapabiliyoruz? Görebiliyoruz. Onun dışında daha yakın olan sayılar sorar. Mesela işte e, bize verdi, şöyle bir şey verdi. E, soruyor mesela işte beşe yakın, beşe en yakın kaç kareköklü sayı vardır? Köklü sayı vardır diye sorarsa. Hatta onu şurada çözelim. Yer olsun. beşe beşe daha yakın olan kaç kareköklü sayı vardır? Sayı vardır diye sorsa. Hemen yazıyorum. beşin etrafındaki sayıları yazdım. Şimdi kendisini mi yazdım? Kök yirmi beş, kök yirmi dört, kök yirmi üç, kök yirmi iki, kök yirmi bir, kök yirmi, kök on dokuz, kök on sekiz, kök on yedi, kök on altı. Buradan devam ettim. Kök yirmi altı, kök yirmi yedi, kök yirmi sekiz, kök yirmi dokuz, kök otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, en son otuz altıda altıya eşit. Şimdi şu dörde eşit. Şu kalemimizi bir değiştirelim. Bu ifade dörde, şurası altıya eşit. Şurası da dörde eşit.
Şu da beş. Şimdi buna daha yakın olanları seçeceğiz. Bakalım. Şimdi bazıları bakın şu bir yerden sonra altıya yakın olacak. Bir yerden sonra buraya yakın olacak. Şimdi birebir gidelim. Bakın bir oradan bir buradan seçelim. Burası tamam. Buna yakın, daha yakın. Şu bir. Buna daha yakın tiki attım. Şu gitti o zaman. Şu buna ya daha yakın bir. iki. Şu gitti. Buraya daha yakın. üç. Şu gitti. dört. Bu gitti. Bunun da dört oluyor çünkü buraya. Bu gitti. Kalmadı. Bitti. Şimdi devam ediyorum. otuz altı için yapacağım. yirmi altı buraya bir yakın. bir yakın olanı eledim. Şuraya iki yakın. iki yakın olan gitti. üç yakın. üç yakın olan gitti. dört yakın. dört yakın olan gitti. beş yakın. beş yakın olan gitti. Demek ki en yakın olanlar kaç taneymiş? yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört. dört tane burada var. beş tane de burada var. Bunlar beşe daha yakın olan kareköklü sayılarmış. Çünkü buradan sonrası altıya, buradan aşağısı da dörde yakınmış diyoruz. Burası önemli. Ondalık sayıların karekökleri konu anlatımımızı burada bitireceğiz. Burası da yine e, dikkat etmemiz gereken bir mesele. Mesela ondalık sayının kareköküden kastımız nedir? sıfır virgül sıfır birin kökü. Ben bu ifadeyi nasıl bulacağım? Normalde bir kareköklü sayıyı nasıl buluyordum? Hangi sayının karesi ise kendisini dışarı çıkarıyordum. Bu ifadeyi ben bir sayının karesi olarak yazmam lazım dışarı çıkarmam için. Bu ifade nasıl yazılır? bir bölü yüzdür. bir bölü yüz nedir aslında? bir bölü onun karesidir. Yani bir bölü on çarpı bir bölü on. O zaman bunu da kökünü alırsak ifademiz dışarı ne diye çıkar? bir bölü on diye çıkar. Onun dışında mesela bazen böyle değil de işte bir virgül yirmi bir şeklinde soruyorlar. En zorlarından biri bu zaten. Hani bir virgül yirmi bir, iki virgül elli altı gibi. Bunlar biraz karışık geliyor kulağa. Bunlar, bunları nasıl buluruz? Bunu da mesela yazıyoruz önce. yüz yirmi bir bölü yüz. Bunun bir sayının karesi olması için yukarı bir üstü sayı, aşağı bir üstü sayı olmalı. Yukarı on birin karesi, aşağıda onun karesi. Peki bu nasıl bu hale gelir? on bir bölü on çarpı on bir bölü on yaparsam bu hale geliyor. O zaman bunu da kökünü aldığımda bir tanesi dışarıya çıkar. Cevabım on bir bölü on yani bir virgül bir olur. Şu ifade yine nedir? iki yüz elli altı bölü yüzdür. Yani on altının karesi bölü onun karesidir. O da eşittir on altı bölü onun karesi. Dışarıda on altı bölü on diye çıkmış oldu.
Evet, alıştırma yapalım. Zaten yeterince yaptık ama ne yapalım? Şöyle bir toplama işlemi şeklinde yazalım bakalım. Hadi. Kök sıfır virgül altmış dört artı kök sıfır virgül sıfır dokuz eksi kök sıfır virgül sıfır bir gibi güzel bir sorumuz olsun. Şimdi şu ifadeye bakalım. Bu ne? altmış dört bölü yüz kök içinde. altmış dört bölü yüz kaçın karesi? sekiz bölü onun karesi. Karesi. O zaman ne olur dışarı? Şöyle parantez içine alıyorum. sekiz bölü on diye çıktı. Demek ki burası sekiz bölü onmuş. Şurası sekiz bölü ona eşit. Şimdi şey bulalım. sıfır virgül sıfır dokuzu bulalım. Bu da dokuz bölü yüze eşit. Şurada üçün karesi bölü onun karesi. Aynı zamanda üç bölü onun karesi olur haliyle. Kökünü de aldığım zaman bunun kök üç bölü onun karesi de ne yapar? üç bölü on diye çıktı. Şu ifadeyi zaten hatırlarsanız bir bölü on diye çıkarmıştık. O zaman her şeyi bulduk. Şimdi işlemlerimizi yapalım. Şu üç bölü on, şu da bir bölü on. sekiz bölü on artı üç bölü on eksi bir bölü on eşittir. Ne yaptı? on bölü on yaptı. Bu da bir eşit. Sizden iki şekilde zaten sadece şu şekilde ister. Cevabımız direkt birmiş. Evet, konu anlatımımızı bitirdik. Çok güzel üç D yayınından sorular çözeceğiz.